Abi DJI kalitesindeki drone geldi bak. DJI kalitesini hissedeceksin. Yani DJI tadında uçuş yapacaksın. Bak cihazın kumandasında ayrıca bir ekran var. Telefondan da yönetebiliyorsun. Kamerası bu şekilde. Telefon bağlantısı yaptığım için buradaki ekran aktif. Ama telefon bağlantısı yapmadan da buradaki ekrandan da kumanda edebiliyorsun. Buraya da hafıza kart takıyorsun. Kayıtlarını mayıtlarını buraya alabiliyorsun. Kol ve drone şarjlıdır. Pilli falan değildir. Bilgin olsun. Başlangıç drone'u için idealdir abi. Bak bunu buraya koyuyorum. Gel. Görüntüyü gör, uçuşu gör. Şuradan cihazı kaldırıyorsun. Bak cihaz kalktı. Gördüğün gibi menzili falan güçlüdür. Yeni bir üründür. Almak bak şuradan bir gör. Bak görüyor musun? Ne güzel bir çekim yapıyor. Almak isteyen varsa abi menzili falan gayet güzeldir bak. Hızlı burada kumandalar var, farklı kumandalar. Burada da kumanda edebiliyorsun. Almak isteyen varsa mesaj atsın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Farklı